Dizilerde neler oluyor? Kanalımdan herkese merhaba. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 180. bölüm fragmanı durgun ortamı hareketlendiriyor. Kurşun sıkıntı. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz son bölümde Hızır hem en yakın arkadaşının kılına bir zarar gelmemesi için çırpınıp dururken hem de kalleşlik yapanın kim olduğunu deşifre edebilmek üzere hummalı bir çalışma yürütürken aldığı talihsiz haberle yerle bir oluyor. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 179. son bölümde Çakırbeyli hanesinin direği olarak nitelendirilen Hayriye'nin yaşam savaşını yitirmesi başta Hızır olmak üzere herkese psikolojik bir travma yaşatarak elemin ve ızdırabın en büyüğünü çekmelerine sebebiyet verdi. Derin sarsıntının etkisiyle kendini yeniden toparlamakta bir hayli zorlansa da içeride gizli işler çeviren Köstebeğin kıskıvrak yakalayabilmek için varını yoğunu ortaya koyup kademe kademe emellerine ulaşmasının ardından Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz 180. bölüm fragmanını bekliyordu. Korkmazlar Çakırbeylilerin ayak bağı olarak faaliyetlerini güçlendiren eylemlerde bulunmaya devam ederken beklenmedik bir zaman diliminde Doğan'ın gelişiyle ne yapacağını bilemez hale gelirken Alparslan'ın gücüne güç katmasında yardımcı olarak işini kolaylaştırmasına ve gücüne güç katmıştır. Kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayınız.